Merhabalar, Meme büyütme operasyonları dren takılmadan yapılabilir mi diye bir soru geldi. Tabii ki yapılabilir ancak memede içeride birikebilecek kan ve doku sıvısı, çünkü yeni bir ameliyat alanı burası. Muhakkak bir doku sıvısı o bölgeye doğru, o boşluğa doğru, silikonun içinde bulunduğu boşluğa doğru salgılanmakta vücut tarafından. Bu sıvının dışarıya alınmasıyla o bölgenin kuru kalması ve buradaki sıvının açılma bölgesinden, yani dikiş yapılan bölgeden dışarı doğru çıkmasının engellenmesi gerekiyor. Bundan dolayı dren kullanılarak yapılan operasyonlar daha güvenli olmaktadır. Amerikan Plastik Cerrahi Derneği'nin geçen yıl yayınlamış olduğu güvenli prosedürlerin koşulları diye 9 maddelik serinin içinde dren kullanılmasında vazgeçilmez bir koşul olduğu söylenmiş. Bundan dolayı dren kullanılan ameliyatlar